Arkadaşlar Hız Yayınları kitabımızın 23. testindeyiz. Bu 23. testte neler var? Güzel sorular var, zor sorular var bence. Belki size kolay gelecektir. İnşallah size kolay gelir. Bakalım. Ne diyor ilk sorumuz? Yandaki şekilde neler verilmiş? Diklikler verilmiş. DC ile BC'nin 1 olduğu verilmiş. Sonra da diyor ki bu açıya alfa demiş ABC açısına. AEX uzunluğunun eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Bakın ben buraya alfa demiş ya, şuraya ben beta desem. Bu da alfa olur mu? Aynı açıyı burada da buldum. Burayı bulunca şu kenara bakıyorum. Alfanın yanında olduğu için komşuyu kullanacağım. O zaman kosinüs alfaya bakıyorum. Komşu bölü hipotenüs. EC bölü 1. EC neymiş demek ki? Kosinüs alfaymış. Ben buraya kosinüs alfa yazayım. Şimdi de arkadaşlar şöyle kırmızıyı aldım. Buraya baktığımda karşıyı kullanacağıma göre sinüsüne bakacağım. Sinüs alfa neye eşittir? Karşıda x artı cos alfa var. Hipotenüste ne var? 1 var arkadaşlar. Demek ki sinüs alfa eşittir x artı cos alfa. Ben neyi arıyorum? X'i. Atın cos alfayı karşıya. X eşittir sin alfa eksi cos alfa olur. D şıkkı. Aslı ABC üçgeni biçimdeki kağıdı ilk önce şekil 1'deki gibi AD boyunca katlıyormuş arkadaşlar. Sonra ne yapıyor? Sonra da arkadaşlar açıp şekil 2'deki gibi EC boyunca katladığında A noktası BC üzerindeki bir A üssü noktasına geliyor. Buna göre katlama çizgilerinin kesim noktaları için aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Katlama deyince bakın bu buraya geliyorsa katlamada burası ne oluyordu? Açı ortay oluyordu. Peki burası buraya geldiğine göre bu da başka bir açı ama yine katlama olmaz mı? Diğeri de böyleydi. O açı ortay geldi buraya. Bu açı ortay geldi buraya. Burası ne oldu? Açı ortayların kesiştiği nokta oldu. Açı ortayların kesiştiği nokta ne olurdu? İç teğet çemberin merkezi olurdu. İç teğet çember deyince açı ortay akla gelmeliydi. C şıkkı diyorum. ABC üçgeninde AB eşittir AC 20 cm, BC 24'müş. Sonra öbür üçgende aynı alfayı vermiş. Bu sefer x'i sormuş bize arkadaşlar. Ben ne yapacağım? Burada önce alfayı hedefleyeceğim. Alfanın kendisini bulamıyorsam sinüs ya da kosinüsünü hedefleyeceğim. Bir dik indiriyorum. Alandan gideceğim. Oradan sinüse geçebilirim çünkü. Burayı indirdim. 12, 12. Burası da 16 oldu. Hemen yazıyorum. Buranın alanı için alan eşittir. Şöyle diyeceğim. 24 taban çarpı 16 bölü 2. Peki başka nasıl bulunurdu bu alan? 1 bölü 2 çarpı kenarları bulurduk. 20 çarpı 20 çarpı aradaki açının sinüsü olurdu arkadaşlar. Ne çıkar buradan? Bölü 2'leri bir atalım. 24 çarpı 16 bölü bu 20'leri de bunun yanına atayım. 20 çarpı 20 eşittir sinüs alfa oldu. Arkadaşlar sadeleştirelim birazcık.
4 ile sadeleşir 6'ya 5. 4 ile sadeleşir 4'e 5. O zaman sinüs alfa eşittir 24 bölü 25 çıktı. Hocam burada bakıyoruz. Şimdi şunu da yapacağım. Dik indireceğim. X'i 2'ye böleceğim ama x bu sefer alfanın yanında, yani komşusunda, bana kosinüs lazım. Sin alfa 24 bölü 25 ise bakın şimdi. Şöyle yapalım. Alfa. Sin alfa karşı 24, hipotenüs 25. Ne 24 25'ti? 7 24 25'ti. Bunu da buraya yazarsam kos alfa ne oldu? Komşu bölü hipotenüs 7 bölü 25. Kosinüsünü biliyorsam onu burada kullanırım arkadaşlar. Kos alfa eşittir. Burada ne olacak? Komşu bölü hipotenüs. X bölü 2 bölü 20. Eşittir neye? 7 bölü 25'e. İçler dışlar yapalım arkadaşlar. 25x bölü 2 eşittir 7 çarpı 20 mi? Bu 25 ile 20'yi de bir sadeleştirelim 5 ile. Burada 4, burada 5 kaldı. İçler dışlar şimdi yapalım. 5x eşittir 24, 28. 7 kere 4 28. Çarpı 2 56 mı yaptı? Her tarafı 5'e bölüyorum. 56 bölü 5. B şıkkı diyorum. Yani zor soruymuş, güzel soruymuş. B şıkkı dedik. Aşağıdaki ABCD dörtgeninin iç bölgesinde bir P noktası seçilip 4 noktası, 4 köşeyi de arkadaşlar orta noktalara çizmiş. 4 tane renk vermiş. Yeşil renkli bölgenin alanı mavi bölgenin alanının 2 katı demiş. Kırmızı bölgenin alanı mavi bölgenin alanından 10 fazla demiş. Sarı bölgeyi sormuş. Bu bölgelerle ilgili ben size bir özelliği şu anda anlatacağım. Nasıl anlatacağım? Şöyle yapacağım bakın. Orta noktalara gittiğim zaman bu alana A derseniz bu da A olur. Buraya B derseniz bu da B olur. Tabanlar eşit olduğu için. Bunu da çizelim. Buraya C derseniz bu da C. Buraya D dersem burası da D. Hocam ne demeye çalışıyorsunuz? Bakın karşılıklı renklere bakın neler var alan olarak. A, B, C, D var. Sarı ve yeşilde. Mavi ile kırmızıya bakın. A, B, C, D var. Demek ki burada nasıl bir sonuç çıkartacağım? Karşılıklı toplamlar her zaman eşittir. Ne zaman? Orta noktaya giderse arkadaşlar. Sarı ile yeşilin toplamı kırmızı ile mavinin toplamına eşit olacak mı? Olacak. Şimdi bana diyor ki soruda verilenleri şimdi yazacağım. Yeşil renkli bölgenin burayı alayım mı şimdi arkadaşlar? Karışmasın. Bir artık öğrendiniz. Karşılıklı renkleri birbirine eşitleyeceğim. Burayı bir temizliyorum. Sonra diyorum ki bana neler vermiş? Mavi bölgenin alanının 2 katı demiş. Ben buraya x diyorsam yeşil için 2x diyeceğim. Bunu yazdım. Kırmızı bölgenin alanı maviden 10 fazladır diyor. Buraya da 10 yazdım. Ben neyi arıyorum? Sarı bölgenin alanına S diyorum. S'yi arıyorum. Karşılıklı toplamlar eşit olacaksa S artı 2x, x artı x artı 10 olur o zaman. 2x'leri atın. S eşittir 10 çıkar direkt. Yeter ki bu özelliğe hakim olalım. Bitti ondan sonra.
Beşinci sorudayız. ABC üçgenin iç açılarının ölçüleri A, B, C ve sırasıyla bu açıların karşısındaki kenarların uzunlukları A, B, C santimetredir. Arkadaşlar bununla ilgili ne biliyoruz biz? Sinüs teoremini biliyoruz. O neydi? A bölü sinüs A eşittir B bölü sinüs B. O da eşittir C bölü sinüs C idi. Hatta bunların toplamlarını da böyle oranlayabiliyorduk. Böyle orantı kurallarından dolayı A artı B bölü sin A artı sin B yine C bölü sin C'ye eşitti. Onu kullanacağım bu soruda. B artı C'yi mi vermiş arkadaşlar? B artı C'yi vermişse şunu söyleyebiliriz. Bakın A bölü sin A eşittir B artı C bölü sin B artı sin C diyebiliriz. Bunda bir sorun yok. Peki bana neyi vermiş? Çevreyi 40 vermiş. Çevreyi 40 vermişse A, B, C toplamda 40 olmalı. Ben buraya A bölü sin A dediğimde B artı C yerine şu A'yı karşıya atarsanız 40 eksi A diyebilir miyim? Peki sin B artı sin C'yi ne vermiş? 4 sin A demiş. Arkadaşlar içler dışlar yapacağım. Şu sin A ile şu sin A'yı götüreyim. Burada 1 kalsın. 4A eşittir 40 eksi A. Eksi A'yı da buraya artı A diye attım. 5A eşittir 40 oldu. A eşittir 8 diyorum. D şıkkı. Her x gerçel sayısı için cos 2x 2 cos kare x eksi 1'dir. Arkadaşlar bir açıyı x, bir açıyı 2x vermişse aralarındaki bağı böyle kurabilirsiniz diyor soru. Bu soruda da aynısını yapmış mı? Yapmış. Ben burada cos x'i bulursam cos 2x'i yukarıdakine göre bulabilirim diyor. O zaman önce cos x'i bulalım. 6'nın karesi eşittir 4'ün karesi artı 4'ün karesi. Eksi 2 çarpı kenarları çarpacaktık. 4 çarpı 4 çarpı cos x diyecektik. Ne veriyor bu bize? 36 eşittir 16 16 daha 32 eksi 16 32 mi yaptı burası da? 32 cos x. Bu 32'yi karşıya attınız siz. Eksi diye gitti. 36'dan 32 çıktı. 4 oldu. Eşittir. Burada sadece eksi 32 cos x kaldı. Her tarafı da eksi 32'ye böldünüz. Cos x'i ne buldunuz arkadaşlar? Cos x için dediniz ki 1, 4 bölü eksi 32 sadeleştirin. Eksi 1 bölü 8. Bunu bir kenara not ettim. Şimdi cos 2x'i nasıl hesaplarmışım? Yukarıdaki bilgiye baktım. Dedi ki bana 2 çarpı cos kare x yap, sonra da 1 çıkart. Eşittir 2 çarpı cos kare x eksi 1 bölü 8'in karesi ne yapar? 1 bölü 64 yapar. Eksi 1 diyeceğim. Şunları da sadeleştirdim. 1 bölü 32 eksi 1. Şurada 1 var. 32 ile payda eşitleyeyim. Ne yaptı? Eksi 31 bölü 32 yaptı. Cos 2x. Niye geldi? Tamamdır.
Eksi 31 bölü 32 diye cos 2x'i alacağım ben arkadaşlar. Peki aşağıdaki şekle göre bir daha ne yapacağım? Bir daha kosinüs yapacağım. Ben nereyi arıyorum? Burayı arıyorum. A kare eşittir diyeceğim. 4'ün karesi artı 4'ün karesi eksi 2 çarpı 4 çarpı 4 çarpı cos 2x yapacağım. Buraya da şu ifadeyi bulmuştum zaten. Eksi 31 bölü 32'yi getirip yazacağım. A kare eşittir 16 artı 16 eksi 2 çarpı 4 çarpı 4 çarpı cos 2x neydi? Eksi 31 bölü 32 idi. Şurası da 32 yapıyor. Şunları götürdüm. Eksi eksi artı yaptı. Burayı da arkadaşlar 16 16 32 artı 31 kaç yapar? 63 yapar. A kare eşittir 63 ise A eşittir 3 kök 7 yapar. C şıkkı diyorum arkadaşlar. Eşit kenarların uzunlukları 10 cm ve tabanı 12 cm olan ikizkenar üçgen biçimindeki bir kağıt ile dik kenar uzunlukları 6 kök 2 cm olan ikizkenar dik üçgen biçimindeki kağıt en uzun kenarları çakışacak ama kağıtlar üst üste gelmeyecek biçimde yapıştırılacak. Arkadaşlar diyorum ki şöyleymiş. Şöyle 10, 10, 12 değil mi? Burası da 12. Şöyle şuraya yazayım. Sonra ne olmuş arkadaşlar? Başka bir kağıt eşit kenarlarını çakıştıracağız ya. Şöyle 6 kök 2, 6 kök 2 olacak şekilde çakıştırıldı. Üçgenlerin ağırlık merkezi. Ağırlık merkezi nedir arkadaşlar? Ağırlık merkezi kenar ortaydı. Şöyle çizdiğiniz zaman tam karşının ortasına gidecek. 6 6 olacak. Buraya dik iner zaten. 6 ne 10'du? 6 8 10'du. Buranın ağırlık merkezi, ben buraya G1 diyeyim. 3'te 1'i aşağı A'ya 2A oluyordu, hatırlıyor musunuz? Aşağıya A, yukarıya 2A. 3A 8 ise A ne oluyor? 8 bölü 3. Arkadaşlar şuraya ben 8 bölü 3 yazdım. Buraya ne yazacağım? Buranın da G2 diyelim buraya da arkadaşlar. 6 6 muhteşem üçlü olmuyor mu? 6. Buraya da B'ye 2B derseniz burası birazcık karıştı ya. 2'ye 4 oldu. 2'yi de yazdım mı? Hemen şurada renkle göstereyim ben onu. Karışmasın. Şurası 2. Burası da 8 bölü 3. G1 ile G2. 8 bölü 3 birisi oldu. 2 de birisi oldu. Payda eşitledim. O da ne yapar? 14 bölü 3 yapar değil mi? 8 artı 6. Anlaşıldı değil mi? Burası 6 idi. Burası da 6 olacaktı. 2'ye 4 diye ayırdım. G ağırlık merkezinden. Öbüründe 8 bölü 3'e 16 bölü 3 diye ayırdım. İkisini de topladım. B şıkkı diyorum.
Şekil 1'de ayak uzunlukları 100 cm ve dikdörtgen olan üst yüzeyin uzun kenarı 120 olan katlanabilir masa verilmiş. Sonra masanın bir nolu ayağı arkadaşlar şekil 2'deki gibi B noktası etrafında katlanmış. Bu ayağın uzantısı buraya düşmüş ve cos alfa 0,8 olmuş. Ben buranın 120 olduğunu biliyorum. Mavi hiç güzel durmadı. Siyah geçeyim. Buranın 120 olduğunu biliyorum. Şurayı da bilmiyorum henüz arkadaşlar. Ben buraya x diyeyim. Kosinüsünü verdiği için komşu bölü hipotenüs yapacağım. Cos alfa 0,8 çıkacakmış. Ben bu 0,8'i 8 bölü 10 diye alsam. Sonra desem ki 120 bölü x komşu bölü hipotenüs 8 bölü 10 olacak desem. 8x eşittir 1200 mü oldu? Her tarafı 8'e böldünüz mü? Böldünüz. X buradan kaç çıkıyor? X 150 çıktı arkadaşlar. Buraya 150'yi yazdım. Peki bu 150 ne üçgeniydi bu? 9, 12, 15. 150 var, 120 var. Buraya da 90 yazar mısınız? Yazdım. Az önce burası kaçtı? 100'dü. O zaman buraya 10 kalır diyorum. Cevap A şıkkı diyorum arkadaşlar. Bir sonraki testte görüşmek üzere.